Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Hasan'ın kaçmasıyla Baran deliye dönecek ve Hasan'ın bulunması için elinden geleni yapacak. Ve Dilan Baran'ın bu kötü günlerinde onu asla yalnız bırakmayacak. Ve yeni bölümlerde artık bu ikili birlik olup bütün her şeyin üstesinden teker teker gelecek. Ve Hasan en son Cevahir'in yanına gittikten sonra Cevahir artık yeni bölümlerde Baran'a ve Dilan'a güzel bir sürpriz yapacak. Ve büyük bir ihtimalle Hasan'ı öldürüp Baran'ın önüne atacak. Çünkü Hasan konuşursa artık sonunun geleceğine inanacak. Ve yeni bölümlerde Baran ve Dilan Hasan'ın ortadan kalkmasıyla şimdiki amaçları Cevahir'i yok etmek olacak. Çünkü Cevahir dışarıdayken Baran ve Dilan'a her zaman zarar verecek. Ve Kudret Bey artık Karabeylere Cevahir'in zarar vermemesi için elinden geleni yapacak. Fakat Cevahir artık Baran'dan istediğini alana kadar asla durmayacak. Çünkü en son Cevahir Baran'ın oğlu Miran'ı öldürmek istemişti. Ve yeni bölümlerde işine kaldığı yerden devam edecek. Ve Baran da bunu bildiği için asla oğlu Miran'ı ve Dilan'ı gözünün önünden ayırmayacak. Fakat Baran Cevahir'in bu yaptığını asla yanına bırakmayacak. Ve yeni bölümlerde Cevahir'i öldürüp onu kendi elleriyle mezara koyana kadar asla içi rahat etmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.